Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kurabiye hazırlayacağım. Nişastalı, pudra şekerli, az malzemeli, nefis bir kurabiye olacak. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı buğday ya da mısır nişastası, bir çay bardağından daha az olan sıvı yağım, vanilyam, kabartma tozum, bir adet yumurtam ve burada benim ısısını biraz daha yumuşaması için bekletmiş olduğum tereyağım var, yüz yirmi beş gram. Aşağı yukarı iki buçuk üç su bardağına kadar unum var ama kontrollü bir şekilde ilave edeceğiz. Kıvamını aldığımız zaman duracağız. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle yumurtamı ve katı yağımı şöyle bir karıştıracağım. Birbirine özleşmesini bekleyeceğim. Ondan sonra diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Pudra şekerimi de ilave ediyorum. Pudra şekerimin iyice erimesi için karıştırmaya devam ediyorum. Nişastamı da katıyorum. Nişastamı da şöyle yediriyorum sıvımın içine. Ondan sonra un ilavesine devam edeceğiz. Şimdi unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Ta ki elime yapışmayacak bir hamur elde edene kadar. Kabartma tozum ve vanilyam da eklendi. Önce şöyle spatula ile gezdireyim, karıştırayım. Bardak ölçüsü, yumurtanızın büyüklüğü, küçüklüğü ölçülerde değişiklik gösterebilir. Hamur toplanacak, ele yapışmayacak bir hal alacak. Ondan sonra hamurumuz zaten hazır demektir. Hamurum toplandı. Şimdi elimle şöyle iyice toparlayıp şekil verip fırına hazırlayacağız. Hamurum toplandı. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam aldı. Aynen bu şekilde çok sert olmayan ama ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Şimdi şekillendirelim.
Ceviz büyüklüğünde hamurlar elde edelim. Şeklini siz karar verin. Yuvarlak da olur. Benim yaptığım gibi bu şekilde de olur. Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırladım ben. Bir çatal yardımıyla şöyle üzerlerine çizik atıyorum. Bütün malzememin üzerini böyle çatalla şekillendiriyorum arkadaşlar. Kurabiyelerimi bu şekilde hazırladım. Önceden ısıtmış olduğum fırınıma gönderiyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Böyle üzerlerinin çok fazla koyulaşmasını beklemeden çıkarttık. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra servis tabağımıza alacağız. Arkadaşlar şimdi kurabiyelerimizi biraz daha süsleyelim. Ben mara usulü eritmiş olduğum çikolatamı şöyle batırıyorum. Ondan sonra da fındık kırığına şöyle her tarafının gelmesi için yediriyorum. Kenara soğuması için bekletiyorum. Bütün kurabiyelerimi bu şekilde hazırlayacağım. Hem lezzeti hem görüntüsü de daha güzel olmuş olacak. Videolarımı, paylaşımlarımı şu ana kadar beğeni yapan, yorum yapan bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Abone olup sevdiklerinizle paylaşırsanız kanalımın büyümesine destek olmuş olursunuz. Herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi çikolatalarımın iyice soğuması için bir on dakika kadar daha bekleyeceğiz. Servis tabağımıza alacağız. Evet, kurabiyelerim hazır. Beğenip yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın.